Like ve yorum atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler.
Da uçmuyordu. Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya? İnşaatçı.
Ha geldim kanka, telefonu konuşuyordum.
Neredesin abi?
Oğlum şey diyeyim, ben kıyafet yerindeyim.
Hani ağaç sen misin keleşe çıkan?
<laughs>
Dur bakayım videom koruması var mı?
Şu bis bisikleti sen misin Ahmet?
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Oğlum bisiklet
Vurma bak bana bir şey etme.
Şunu öldüreyim la. Bana sıkılmıyor burada niye? Ahmet gel.
Dur.
Tesisi var mı buranın? Onu sikeyim lan, bankada adamlar var lan. Ben tarıyorum bunları. Aha tarıyorum ben bankayı.
Tarama dur bir dakika ya.
Ananı sikeyim aha. Aa biri öldü. Bu ölümsüz orospu. Aa lan ben ölüyorum. Lan bu nasıl ölümsüz?
Öldün mü?
Aa, aa şurada adamlar var, ananı sikeyim ben, ben bunları vuruyorum.
Bekle de beraber vurak orospu çocuğu.
yüz kişi var oğlum.
Bak biri silah çekti. Ananı sikim beni de vurdun.
Şu sen misin?
Karaciğerini siktimin evladı.
Yok yok seni vurmadım, vurmadım.
Ananı bacını sikim inşaatçı vur onu vur vur.
Şu sen misin bu?
Vur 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 ben değilim oğlum vur vur vur.
La gulakta baba talaklo. La kunata. Bağırıyor. La kunata du admin. Fuck you admin, fuck you. A Ahmet sen hangisin Ahmet?
Yerdeyim ben.
Şu musun?
Yok oğlum ben yerde öleyim ya.
Ananı sikim öldüm ben de. Ya kırk saniyemiş. You bitch. Fuck you, fuck you. Fuck you. You gavur.
You gavur da orası.
<laughs> You. Hmm. Evet. Ya ben doğdum Ahmet onu Ahmet buraya gel.
Gel, gel yanındayım abi benim.
Ya herkes oyundan konuşuyor ha. Lan alo. Ne yapıyorsunuz lan orospu çocukları? Lan.
Gel gel. İnşaatçı.
Ananızı sikerim. Ahmet burada herkes <laughs> oyundan konuşuyor. Ya ne diyorsun yarram? Erken erken.
Vur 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 şunları vur şunları vur şunları vur şunları vur.
Yok yok ya oğlum ben mermi işlemiyor ya.
Aa, bana işiyor.
İşiyor mu? <laughs> Sikiş oğlum bunlar rap yapıyor lan gizli gizli. Bağırıyor. You patch. You bitch.
Vur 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 vur.
You bitch. Ne çav ananı sensin çav orospu çocuğu. Ben onu ananı sikerim senin o.
Yanında
You bitch. Bitch. Fuck you. Fuck you.
Gel inşaatçı hadi.
Bouch. Abi şurada Ahmet gördün mü?
Tamam. Ben de dedim köprüdeyim köprüdeyim.
Kucaklıyorlar. Aa öldü onlar da.
Gel inşaatçı.
Bouch. You bitch.
İnsaat köprüdeyim.
İnşaatçı gel gel.
Ban yiyeceğim oğlum.
La bir şey olmaz gel.
Ahmet. Ananı sikeyim, admin çekti beni. Ananı sikeyim.
Yemin et.
Oh hey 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 hey.
Tamam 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 sakin. Tamam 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 tamam.
Hey. What?
Sorry de sorry de.
Sorry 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 sorry. Sorry sorry sorry. Sorry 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 sorry. Sorry.
I am Turkish lan.
Ananı sikeyim ya ya, ya beni biri. Sorry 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 abi. Abi. Abi sorry abi. Abi, abi sorry. Abi. Abi sorry abi. Abi sorry abi. Abi. Abi sorry sorry abi sorry sorry abi. Abi sorry vallahi sorry abi. Abi sorry sorry abi.
Suriyeli misin?
Green ah sorry sorry sorry. <laughs> Abi sorry. Abi ananı sikeyim banladı.
Afgan deseydin ki.
Ha ban net ananı sikeyim lan. Ananı sikeyim iki bin üç yüze kadar banladılar beni.
Direkt entrikası geliyor mu inşaatçı?
Tamam gel. Şu sen misin beyazlı yoksa? Bak şey benim bak yeşilli.
Bilmiyorum ben de
Araba.
geldim.
Bak şu şey bak şeyim gel gel.
Oğlum
<laughs> Bir direkt direkt
oğlum bende burası yüklenmiyor la. Ha yüklendi.
direkt enter'a basmış amına koyayım lan altın. Benim gibi hiç uğraşmamış.
Oo şakacı gelmiş beyler.
Kim bu şakacı ya? Şakacı gelmiş. Kankisini mi vurdular?
Oo ne yapıyorsun? İnşaatçı piçti.
İnşaatçı nereden çıktı birader de şakacı çıktı ya.
Ananın amına çıktı.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum benim sekmece bak
Birader niye A D K atıyorsun?
Ya su çıkma ananı sikmeyeyim lan çocuğu.
Senin ananı sikerim ha.
Obez piç.
<laughs> Ben mi obez?
Kanka gel hele
Ananı sikerim senin
Evet
şakacı geldi.
ha.
obezsin. Evet obezsin.
İnşaatçı.
Ha.
İnşaatçı şakacı geldi. Bizi gidelim de bize sıkıntı çıkarmasın.
Aynen kanka.
Anne öyle orospu çocuğu troll ya.
Hadi hadi altı çocuk hadi siktir git oğlum
Trollcü.
Sus ananı siker alırım şimdi.
çingene. Çingene piç çingene orospu evladı konuşma lan.
Bacısı sikim. Senin o bacı. Ee, yarayanın bacısını sikim ya. Ay. Ananı sikim ban yedim ben.
Yemin et.
G diye. Bu ne lan? Kilitlediler mi beni yoksa amına koyayım?
Beni de kilitlediler lan galiba.
Ben kuytladım.
Kilitlediler beyler.
Ben kuytladım. Ben kuytladım.
<laughs> Bu motor kalabalık şu an.
Hele vurayım
Dedi herkes benden Michael amına koyayım.
Çıplak olanlar biziz. Ben de
<laughs> Herkes benden Michael amına koyayım lan.
Şşş, kardeşim. Selamun aleyküm.
Alo birader sen kim?
Çıplak olanlar bizik var.
Michael.
Vurma bize.
Devlet mi?
Geldiniz mi?
Kanki devlet ne lan? Yeniyor mu amına koyayım?
Otele geldiniz mi?
Aaa moteldeyiz.
Alo.
Çıplak olan biziz.
Devlet lan.
Ne dostum? Hayır vurma kanki bekle.
Bizi vurma.
Oğlum ya ya ya.
Michael vur. Merdivene çıkıyor. Michael vur. Merdivene çıkıyor. Bizi vurma ama. Bak bizi.
Michael vurma, o ölmez ölmez. Michael ölmez.
Aa, vur vur.
Daha adamın işi yüklemedi ya kanki datası.
Beni alın.
Ve bence quit dedim, bunlar I D aldı amına.
Ya bir alsınlar ya. Ananı sikim ben fazla oldum.
Onu sikeyim sen bir ban <laughs> quit dedim ben.
<laughs> Baklava baklava Hindistan'da.
<laughs>
Bana destek gel yazmış size.
Amına koyayım ya. Bana bir şey yazmadı. Ananı sikeyim ya, bir invite almışlar bu arada.